Ne oldu oğlum? Ne bu halin?
Abi yok mu?
Yok. Yalnız gitti, gelmeyin dedi bize.
Siktir. Ha siktir.
Ne oldu lan? Bana söyle.
Gel abi. Gel.
Bekle sen. Oğlum sen kimden izin aldın bu arabayı almak için?
Abi bir dur Allah aşkına, sonra vurursun elime cetvelle ya. Gel.
Bu kız kim oğlum? Lan manyak, yoksa kaçırdın mı?
Medet bir dur Medet. Kız yaralı.
Oğlum.
Ben vurmadım, hayır. Eğer onu soracaksan. Bu kız dün Sadettin abiyle bizim hayatımızı kurtardı.
Ne diyorsun lan? Kim bu kız?
Koçovalı. Karaca Selim'in kızı.
İyi bok yedin. Ortalık hiç karışık değil, çok güzel. Sen de üstüne...
Abi! Allah aşkına bir dur ya. Allah aşkına bir dur. Allah'ın adını verdim. Hastaneye gidemiyor. Eve gidemiyor. Bakılması lazım bu kıza. Doktor getirmemiz lazım. Anladın mı derdimi? Ah Sadettin abi ya, neredesin? Of!
Güzelim. Anacığım. Anacığım. Güzelim benim. Kusuruma bakma. Bugüne kadar gelemedim. Ama sana söz. En güzel mezarı yaptıracak oğlunu sana. Bak. Yok edemediler oğlunu anne. Büyük adam oldu senin oğlun.
Sen yokken bana çok eziyet ettiler be anne. Üzerimden geçtiler, yok etmeye çalıştılar. Ama dişimi sıktım, yumruğumu sıktım. Hayatta kaldım. Neden? Senin intikamını almak için. Ben seni kaybettim. Ama o da oğlunu kaybetti. Yeter mi? Yetmez. Beni canavarların eline bıraktı be anne. Beni canavarların eline bıraktı. Daha dün gece herifin teki silah dayadı bunun kafasına. Çek tetiği. Ben öldürmesem de olur. Başkası öldürse de olur. Derim diye düşündüm ama yalan söylemeyeyim. Ben sana hiç yalan söylemedim be annem. Diyemedim. Ölmesin istedim. Ya bir kerecik babam diyeyim. Bir kerecik oğlum desin bana istedim. Ölmesin istedim. Ama diyemez. Nasıl desin? Ben babamın oğlunu öldürdüm. Ben babamı öldürmeye çalıştım. Ben haklıydım. Onlar haksızdı. Her yer siyahtı, her yer beyazdı. Ben ne yapsam anne? Ben ne yapsam?